Ben atlıyorum buraya.
Abi şey kaydı başlattın mı?
Bak öyle ayrı oynarsanız olmaz ama.
Ben buraya atlayacağım.
Bu abi kaydı başlattın mı?
Siz ben.
He başlattım.
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uğur abinin videosunu çekiyoruz. Game abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Ben.
Ha, alamazsın böyle oynarsan zor alırsın.
Kayda girdin mi Uğur abi şu an?
Hı, kayıttayız ama silerim büyük ihtimal.
Niye?
E, güzel olursa atarız. Kötü olursa millet on tane yirmi tane çekiyor. Güzel olursa atıyor. Doğru mu Cemşit?
Doğru abi.
Her maç atılmaz ki.
Abi niye sanki kırk yılbaşı bir video atacağım.
Help!
Love yargı dağıtmaya devam ediyordu.
Aa,
Uğur abi.
Hı.
bendeki gibi adamda tavan yedi.
Sen bana küstün.
Ben
Yo niye küseyim?
Ay, şey yapar. Belki silerim.
Anlamadım ki vallahi. Efe sen mi konuşuyorsun kardeşim?
Evet. Hani diyorsun ya. Belki videoyu silerim.
Video güzel olmazsa silersin tabii. Ben kaç tane öyle çekiyorsun? Kaydı aldım sildim. Ya bir de montaj yapıyorsun, uğraşıyorsun. Evet arkadaşlar bugün dinozor modunda Efe, Dua, Cemşit ile girdik maça. Atlama yerini atlayamadık. Yasyana'ya atladık. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Vallahi abi ben ben
helal olsun.
I got supplies.
diyorum ki buradan win'i alıp çıkalım bu güzel. İnşallah da win'imizi alırız.
Excellent work.
Vallahi zaten Dua ayrı oynamayı seviyor.
Excellent work.
Bir şey deyince daha ben çocuğum diyor.
Ya ama
Şey
hani ben buraya siz gelsiniz.
Olay o değil işte.
Uğur abi.
Olay ne biliyor musun? Ben gidiyorum değil. Ya buraya gidelim mi diyeceksin. Evet denirse hep beraber gideceğiz mesela. Öyle düşün.
I'll take it. I'll take it. I got supplies. I got supplies.
Şimdi birimiz aha fişek de buldum lan.
Uğur abi atayım mı? Fişek buldum.
Uğur abi.
Güzel.
Alanda değiliz.
Atma.
Tahliye de var bende.
Canlanma alacağız. Canlanmayı sonra alacağız. Tahliye var mı?
Uğur abi.
Efendim.
Var var.
Ben geliyorum.
Ne?
Ben geliyorum. Açmayın. Ben geliyorum öyle açın. Tahliye.
Tamam şu an açmıyor zaten.
Burada atak ha Uğur abi. Olur mu?
Neye?
Fişeği.
Drop gelmez ki burada. Araba gelir.
Alan dışı.
Yok yok alan içinde.
Uğur abi.
Burada değil şurada.
Alan için.
Hmm. Versene Cemşit, ben süreyim.
Dur abi dur dur. Hayır. Kardeşim sen var.
Tamam yapsın. Çabuk ölürüz ya. Burada armut gibi durmayalım. Tamam ver. Hadi.
Canıma kartını alacağım.
Oğlum bir, bir dakika sıkmayın.
Evet,
Kaç dakika? altı dakikaymış.
Ya
İyi olmadı mı?
canıma kartını alacağım.
Tahliyeyi burada.
Bence burada şey tahliyeye kurak ya alana gireceğiz.
Tamam şu tepeye çıkayım da.
Alanda şey yapalım abi, canımız gitmesin bence.
Marked a location.
Benim canım az. Yok. Ben mi sıkıyorum?
Burada kur.
İleri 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 gelin, ileri gelin, ileri gelin.
A K.
Önümüz dolu vallahi.
Nelere?
Önümüz dolu şura.
This way to the play zone.
O zaman burada kurma.
Tahliyeyi kuruyorum ha Uğur abi, kurayım mı?
Orası doluysa kurma.
Saniye.
Boş gibi.
Oh abi çok ileride. Köprülerde falan.
Pusin mi ne diyor? Şey
Adamlar olacak.
Kur kur.
yapak mı pusin diyorum ya.
Kur.
Tamam bur buraya kurdum.
Tamam kur kardeşim.
Dur bir dakika.
Yemiş tabii. Adamlar çok.
E bu niye kurmuyor?
Herkes canımı kartını al.
Dur biraz üste kuracağım.
Kuzgun.
Vurmuyor orada. Yamuk alan ya.
Bak adamlar burada.
Marked a location.
Ben göremiyorum.
Size bir... Aa,
Marked a location. Marked a location.
Kurdum, gelin buraya abi.
Bak beni
Ben Raşit oluyorum. Gelin.
Kurdum kurdum Salih. Nereye gidiyorsunuz?
Bu abi eşin çekti geldi.
Adamı aldım.
Uğur abi bir.
Taliye kurdu ya.
Gelin.
Yazık oluyor.
Kaç saniyesi var?
Ben ben yapamıyorum. Ben gelemiyorum.
İkneye
He şükür.
on dört saniye var. <clears throat>
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Helal sana. Şimdi işaretime ineceğiz, tamam mı?
İşte.
Tamam.
Oo, köprüye olmaz ki abi, herkes basar.
Toplum baydı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Fight fight. Bir kartımız var.
Vallahi sıkışırız biz de, ben size söyleyeyim.
Oluyor.
Çok kötü sıkışırız orada.
I'm really sorry.
Kardeşim.
Atlayın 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 atlayın.
Bu da beni gel.
He, burayı biliyorum, bura olur ya.
Güzel değil mi?
Harita yok.
Hafiften bir
Güzel güzel.
Sıfır harita sıfır.
loot'u tazeleyelim.
Bam bam.
<laughs>
Sıfır ama.
Ama burada attın ya.
Evet abi yanlış.
Şimdi nasıl gelecekler görürüz.
Birisi.
Buradayım, gel.
Kimseye rızkını yemeyeyim.
Al. Totem olsun. Güzel bir şey gelsin.
Awesome. Awesome.
Oğlum böyle beklersen ölürsün.
Gençler A V M çıkarsa salın bak ha. Bir şey bulamam ben.
Awesome.
Sa- hayır hayır, sahibine bırak.
A V M benim ya.
Yok.
Sahibi o. M G'yi ben alıyorum. Ben gerisine karışmıyorum. Sahibi ne derse o. Fişek onun sonuçta, bizim değil.
Tam Groza.
Çatıya gelecek lan bu.
A M R. Ya çatıda değil.
Değil değil.
Ne çıktı?
Ay Groza.
I got supplies.
Ya Groza.
I got supplies.
Cemşit sen bir şey aldın mı?
Groza mı aldınız?
He?
He?
Kardeşim Groza'yı seçmiş.
Benim Groza'm yok. Groza'm verin.
Groza'yı aldım.
Başka ne çıktı?
Ya benim o.
Başka da bir şey M K çıktı. Başka bir şey çıkmadı.
Groza.
E tamam almışsınız oğlum işte, ben hiçbir şey almadım.
Kardeşim Groza'yı
Kardeşim Groza'yı seçtim ya.
Kardeşim Groza'yı
Ben gelmiyorum.
Ya var ya keskinliği çıkmadı ya.
Hmm. Niye küsüyorsunuz?
O zaman şöyle yapalım. Dur, M H kimde?
Ben de M K.
Al Groza'yı sen, M H'yı bana ver. sekiz x var bende.
Bende de var.
Oho.
<laughs> Hepsini istiyorlar değil mi?
Son hakkına
Adam geliyor, hazırlıklı olun.
Birisinden hayvan gibi.
birinde sanki M yirmi dört vardı. Kimde?
Marked a location.
Dino geldi, içeri girin, dışarıda durmayın.
Aynen buraya araba var kardeş.
Dışarıda durmayın, içeri girin.
Geldi geldi havada. O T-Rex. T-Rex geldi.
Dışarıda durmayın diyorum size.
Bomba sağa gideriz vallahi. Farklı yerde durun. Bir numara git dön dön. Kardeş hepimiz aynı yerde durmayak. Bir bomba atsalar gideriz. Gösterme bence ha Uğur abi. Kapıyı kapat.
Watch out!
M G benim mi?
Watch out! Watch out! Location. Location. Marked a location.
Abo.
Marked a location.
Öldüler.
Uğur abi gitmememiz lazım ha.
Awesome.
Adam öldü.
Öldü öldü Cemşit.
Öldüler.
Tutun bizi.
İkisini de vurdum.
Ama şey benim.
Tutun bizi, tutun.
M G benim. Benim.
M G senin değil, M G benim.
Gitmeyin ya.
Adamları ben vurdum.
Öyle olsun lan, biz ölelim.
Oo gençler.
A- Gel A V M'yi al, A V M'yi al, A V M'yi al.
Yemin ederim bir fişek daha buldum.
I got supplies.
Alırım abi bir dakika.
Gel buraya, bu tarafa gel, adam var.
Benim kardeş. Bana dedi Uğur abi.
Cemşit adamı tutsana.
Bir dakika abi nasıl tutayım ki?
Thank you. I got supplies.
M dördü bıraktım yanlışlıkla. Groza'ya at lan.
Benim şey Cemil'i sana tutmam. Bak benim canım sıfır. Ben
I got
Al sekiz x,
tutuyorum.
supplies. Thank you.
sekiz x altı x attım size. Adam
Orada bir
Watch out.
Ama bir
fişek daha var ha. İki
I got
A
tane fişek var elimizde.
supplies.
hazırlanın, gidiyoruz, canlarınıza basın.
yok ki. Varmış.
Adamlarına nasıl var ya, Emin indi. İki kişi sandı sizi. İndi dedi. D-
Uğur abi. Oo be bak hani gençler. İki tane fişek, üç tane fişeğimiz oldu.
Var mı?
İki boş.
Vallahi var. Yemin ederim var.
Bak bakayım, ben- benim vurduğum adamlardan çıktı değil mi?
Ee, Uğur abi al sana vereyim bir tanesini abi.
Tamam. Gel gel atarsın sen. Bin. Herkes binsin.
Uğur abi.
Hadi.
altı x de var. İsteyen var mı fazladan?
Çabuk lan çabuk.
Araba geldi ya.
Ben ben. Bana beş elli altı lazım.
Their vehicle is smoking.
Oy! Helalsin Uğur abi.
Ekip arkadaşı bunlar. Bol bol sis alın. Onların ekip arkadaşı ha.
Vallahi bende üç tane sis var.
Gelin burada ne istiyorsunuz? A V M var. M yirmi dört var pardon.
Kardeş.
Groza var. Çocuklar oldu mu istediğiniz? İstediğiniz loot oldu mu?
M yirmi dört
He?
Benimki oldu.
I got supplies.
Oğlum birkaç tane Groza attık size.
Ben Groza'yı bıraktım vallahi. M dört kullanıyorum.
Ben ikilik olacağım.
Ne ihtiyacınız var söyle. Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Neyse.
Araba geldi. Oo.
Help.
Bunları da aldım.
Awesome. Marked a location.
Helalsin. Uğur abi beni tut Uğur abi.
Tutsanıza can dönüyorum. Cemşit tutun. Bak Cemşit tutun diyorum. Oynamam size bir daha bak böyle yaparsanız. Video çekiyoruz.
Oo, hepsi lota daldı.
O bizi tutmadı ki.
La adamları vuruyoruz takır takır, canımı basıyorum, adamı niye tutmuyorsunuz? Heh, aferin. Helal size. Adam bunlar adam.
Thank you.
Uğur abi kaç kill var?
Hı? beş.
Kaç kill var?
beş.
A V M var.
Al M G var. Aldınız mı A V M'yi de?
M G'yi de alabilirim.
A V M şarjörü benim.
Size nasıl?
I got supplies.
Bir şey söyleyeceğim.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Size istediğiniz loot'u yapamadım mı hala?
Allah verir.
Ben yaptım vallahi.
Ben yaptım.
I got supplies.
Tamam ben oğlum adamları vuruyoruz, loot'ları alıyorsunuz işte. İstediğiniz loot olması lazım. Hadi gidiyoruz.
Ben de beş elli altı al.
Ben ben.
Oo.
Ben ben kullanayım. Ben kullanayım Klo.
Fişeği nereden atacağım? Fişeği araya veriyorum ya.
Bana ver.
Ama loot'um full.
Fişeği araya atayım mı? Uğur abi ne diyorsun?
Gel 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 gidiyoruz.
Hala fişek mi var?
Çabuk binin gidiyoruz.
Ee, iki tane var hem de.
Ben
Kaç tane?
İki. Bir de bir kişi daha vardı. Üç fişek oluyor toplam şu an.
Ben
ya ben bir tanesini atabilirim. Video çekeceğim.
Ya araya verek birini ya. Bence Uğur abi. Gereği yok. Burada atılmaz da abi zaten. Benim lot tamam kardeş. Ben araya atıyorum fişeği. Araya veriyorum.
Ya atma atma. Lootlar olsun. Ü- üç tane fişek atardık havaya. Videoda güzel durmaz mıydı?
İki
O zaman bir tane bir tanesini araya verdim. Ne olur ne olmaz diye sana atacağım zaten bir tanesini. Aa önümüzde bug var.
Watch out. Watch out.
Şurada da var.
Oğlum ben boş boş sıkıyorum.
Bakın bu dinozor her an ölebilir, tamam mı?
Orası.
Hazırlıklı olun her şeye.
Orası.
Şu arabaya
<clears throat>
Watch out!
patlatsaydık iyi olurdu ya.
Sıfırleşe inanmak. Nereye gitti?
Adam buralarda bir yerde, hazır olun.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Watch out!
Şurada şurada.
Tamam.
Lan sıkıştım burada. Dinozorun içinde sıkıştım. Biri beni patlatsın. Tamam çıktım valla.
Baga girdi ya.
Watch out! Watch out!
Nerede adam?
Watch out!
Şurada ağaçta da var.
Yok.
Marked a location.
Burada da var.
Yakında da mı var? Ayrı oynamayın.
Bir yedi o. O yedi benden ha. Yere yatan.
Evin içinde de mi var?
Oo.
Evin içi temiz herhalde.
Watch out!
Şuraya kadar var. İki kişiler miydi onlar? Üç kişiler miydi? Öyle bir şeydi.
İki.
Bekle, açıkta oynamayın. Efe nereye gidiyorsun sen?
Uğur abi
Watch
Vururlar.
şuraya alalım mı abi?
out!
Vururlar seni, geri gel.
Help!
Nereden vurdu seni?
Kapalıydım.
Tamam gördüm. Tamam tamam gördüm.
Ama A M R'li.
Watch out!
Şuradan bir yerden sıkıyor ya. Sis atmasaydın keşke.
Kaç mı?
Thank you. Thank you.
Keşke sis atmasaydın.
Yok.
Niye?
Yok.
Ben geri çekiliyorum, yanda geldi. Sıkıştık ha. Şu an dörde dördüz ha.
Bekle. Acele etme.
Onlar dört takım.
Help!
Acele etme diyorum.
Lan oha!
Acele etme. Ya Cemşit buradan bak çıkamıyorum. Öldüreceğim beni ya.
Uğur abi beni tutman lazım. Bunlar rush yapacak yoksa.
Abi şaka gibi ya.
Oha abi.
Şaka gibi. Bak beni dinleseniz oyunu alacağız ya.
Bir adama çok sıktım. İki baygın bir adam. O tane değil.
Help!
Beni kaldır, çabuk kaldır. Cemşit adam burada geldi.
Abi.
Watch out!
Arkanda arkanda bırak. Vur o ipni. Öldük ya.
Beğeni atın beğeni.